Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. L G S kılavuzlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bu hafta izleme önerilerimiz ve yeni açılacak soru çözüm videolarımızın günleri ve konularıyla ilgili bilgilendirmelerimiz olacak. Aynı zamanda tekrar hatırlatayım. Videonun alt açıklama kısmında hem bu programın indirilebilir P D F'ine ulaşabilirsiniz, hem de birazdan söyleyeceğim bütün izleme önerisi olan videolarımızın tek bir oynatma listesinde topladık sizler için. Ona da yine aşağıdan ulaşabilirsiniz. altıncı hafta oynatma listesi olarak. Hadi gelin şimdi hep birlikte bu haftanın konularına bakalım. L G S Türkçe'de cümlede anlamdan üç tane videoya çalışmanızı önereceğiz bu hafta. Öznel ve nesnel yargılı cümleler, karşılaştırma cümleleri ve örtülü anlam, geçiş ve bağlantı ifadeleri ve minimum elli soru çözmeniz gerekiyor. Az önce de dediğim gibi altıncı hafta oynatma listesine tıkladığınız anda bu üç video ilk sıralarda karşınıza çıkacak. Geldik L G S matematiğimize. Kareköklü ifadelerdeyiz. Kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemi, kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi, dört işlemi bu şekilde hallediyoruz. Ve yine önemli bir konu, kareköklü sayıyı doğal sayı yapan çarpanlar videosu. Bu üç videoyu izliyoruz. Kareköklü ifadeler önemli, olabildiğince çok soru çözün arkadaşlar. Minimum seksen soruyu bu hafta kareköklü ifadelerden şu anda geldiğimiz yere kadar çözmenizi öneriyoruz. L G S Fen Bilimlerinde D N A ve genetik kod ünitesindeydik. Bu üniteden yine devam ediyoruz. Biyoteknoloji konusuyla arkadaşlar, biyoteknoloji konusunun videosunu oynatma listesinde bulabilirsiniz ve minimum yirmi soruyu da bu hafta çözmenizi öneriyoruz. Bu arada lütfen yorumlarda paylaşın, çalışmalarınız nasıl gidiyor? L G S çalışmalarınız nasıl gidiyor? Bu videoları takip ediyor musunuz? Tam vaktinde ilerleyebiliyor musunuz? Nedir durumunuz? Yorumlara da bekliyorum arkadaşlar. Geldik İnkılap Tarihi ve Atatürkçülüğe. Milli Uyanış Bağımsızlık Yolunda Atılan Adımlar ünitesinden bir videoyu bu hafta sizler için izleme önerilerimize ekledik. Mondros Ateşkes Antlaşması ve İşgaller videomuz. Bu videoyu izliyoruz ve minimum yirmi soruyu çözüyoruz. L G S İngilizce Teen Life ünitesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. İlk üniteyi bitirmiştik, artık ikinci ünitedeyiz. İkinci üniteden bu haftaki videolarımız Expressing Likes and Dislikes, Prefer, W H Questions, How Questions. Bu iki videoyu izledikten sonra minimum yirmi beş soruyu da üzerine çözüyoruz. Ve geldik bu hafta açılacak yepyeni L G S soru çözümlerimizin konularına ve günlerine. Türkçeden fiilimsiler konusuna ait videomuz Cuma günü yayında olacak. Matematikten kareköklü ifadeler ilk kısmına dair, geçen hafta çalıştığınız kısmına dair videomuz pazartesi yayında olacak. Fen bilimleri mutasyon, modifikasyon, adaptasyon soru çözüm videomuz çarşamba günü. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti soru çözüm videomuz salı günü ve son olarak İngilizceden yine geçtiğimiz hafta gördüğünüz Simple Present Tense Adverbs of Frequency videomuzda, soru çözüm videomuzda perşembe günü sizler için yayında olacak. Bütün bu soru çözüm videolarından anında haberdar olmak için ne yapıyoruz? Kanala abone olup bildirimlerimizi açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. O bildirimler geldikçe de çalışmalarımızı tam gaz devam ettiriyoruz. Hepinize iyi haftalar diliyorum. İyi çalışmalar.